Sen de bu dağ gibi yürek oldukça evelallah her şey hallolur oğlum. Hoş geldin kızım.
Hoş buldum Selcan Hatun.
Şerbet koyacaktım. Hazır edeyim, birlikte içeriz.
Gönlümde senden başkası olmadığı gibi, senden başkasını da aramaya niyetim yoktur Bala. Sen benim duamsın. Sen ol. Evlat Allah'ın takdiridir. Biz birbirimizi böylesine severken bir hançer yarasının gücü bizi ayırmaya yeter mi hiç Bala?
Osman, etme. Olmaz. Senin evlatların olacak. Ben sana yaramam.
Sen mi bana yaramazsın? Bala, sensizlik beni dağıtır. Sensizlik benim yarınımla aramdaki en büyük engeldir. Sen bana güçsün, kuvvetsin, yolumun ışığısın. Sen hayalimsin, sevdamsın. Şeyhimin de rızasını alıp seninle yuva kurmak en büyük hayalimdir. Sen benim kara sevdamsın hatun. Allah bize evlat vermezse ona da razıyım. Seninle olduktan sonra her şeye razıyım. Lale, sen de razı mısın?
Sen ol da ben her şeye razıyım Osman.
Destur var mıdır beyim?
Gelesin Boran.
Müsaadenle.
Beyim seni görmek isteyen bir yiğit var. Mühim olduğunu söyler.
Buyursun.
Menzil nereyedir Osman Bey?
Kızıl elmayadır.
Aksakallılar seni bekler Osman Bey. Vazifen mühimdir.